Ramazan tabi soruyu tevcih ederken beraberinde getirdiği fevkalade bir iklim var. Bu iklim farkında olmadan hepimizi, bütün insanları kuşatır. Zaten rahmet, mağfiret ve hidayettir. Başı rahmettir, ortası mağfirettir, sonu da hidayettir Ramazan-ı Şerif'in. Bu efendim bütün insanlara, daha doğrusu inananlara şamil bir kuraldır ve de haldir. İslam'dan nasibi olan herkes bu ayda rahmete, mağfirete ve hidayete erer. Ramazan çok farklı bir mevsim, çok farklı bir dünya. Birinci Recep, ikincisi Şaban, 3 aydır mukaddes olan. Üçüncüsü de Ramazan-ı Şerif. Değil mi? Recep ayı Cenab-ı Vacibül Vücut Hazretlerine ait olan aydır. Şaban ayı Hazreti Fahri Alem Efendimiz'e ait olan aydır. Ümmeti için olan ayda, Cenab-ı Peygamber'in ümmeti için olan ayda içinde bulunduğumuz bu akşamdan itibaren iftarlarda hep beraber olabileceğimiz bu güzel aydır. Ramazan-ı Şerif'tir. Nasıl değerlendireceğiz? Karlı olmamız lazım. Yani burada bunun şartlarını efendim zor değil, yerine getireceğiz. Gündüz orucumuzu tutacağız. Efendim akşam iftardan sonra teravih namazına gideceğiz. Teravih namazımızı kılacağız. Evimize geleceğiz. Çoluk çocuğumuza efendim bu ayın faziletinden, bereketinden artı bu ayı Cenab-ı Peygamber Efendimizin nasıl ve ne şekilde yaşadığından, sahabesiyle birlikte bu ayda neler yaptığından, Ehl-i Beyt'in bu ayda neler yaptığını kısaca canlı olarak da hem o günü hem bugünü buluşturmamız, birleştirmemiz lazım.